AK Parti'ye oy yok benden.
Abi Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Valla hırsız, dolandırıcı, yan kesici, rüşvetçi, her türlü şey geliyor yani.
Harika. beş yıldız, on numara adam, tam milletine göre.
Öyle mi diyorsun?
Aynen, tam milletine göre hak ettiği şekilde. <laughs> Yani çok iyi.
Geçinebiliyor musun? Gezebiliyor musun? Dolaşabiliyor musun?
Ya harika geziyorum ya, süper böyle yiyorum, içiyorum, geziyorum.
Yiyebiliyor musun?
Paraları arttırıyorum, koyacak yer bulamıyorum. Dövize mi <laughs> yatırayım, altın mı alayım?
Oyunu kime atacaksın?
Valla hangisi Türkiye için yararlıysa, hangisi Türkiye'nin ekonomisini iyi yapacaksa, hizmet yapacaksa bu halka, hangisi çalıp çırpmıyorsa, hangisi hırsız değilse ona vereceğim yani. Hangisi daha mantıklıysa ona vereceğim. Murat Kurum'a vermem. Çünkü bugün Binali Yıldırım, Süleyman Soylu neyse Murat Kurum da aynıdır. Yani bir hırsız gider, bir hırsız gelir. Hayatta Murat Kurum'a vermem. Gider oyumu yakarım, yine o adama vermem. Heh. Ee, bir parti de tutmam. Hangisi bu ülkeye yararlıysa, bu halka hizmet yapıyorsa, ekonomi alanında bu halka ekonomi olarak bir destek yapıyorsa, fakir fukaranın yanında olup hizmet yapıyorsa oyumu ona veririm.
Abi Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Valla hırsız, dolandırıcı, yan kesici, rüşvetçi, her türlü şey geliyor yani. Bugün baştaki zaten hırsızlar, dolandırıcılar, yan kesiciler yetmiyormuş gibi bir de Murat Kurum gibi bir hırsızı bu ülkenin, bu halkın başına bela edecekler. Yani gider oyumu yakarım, hiç oy kullanmam daha iyi. altı yüz hanelik bir oyumuz var. Gider altı yüz hanelik oyumuzu yakarız, gene de Murat Kurum'a vermeyiz yani. Kim bu ülkeye faydalıysa, kim bu halka hizmet ediyorsa, kim az da olsa ekonomi alanında fakir fukaraya destek çıkıp yanında oluyorsa oyumu ona veririm ben. Onun yanında olurum. Fark etmez şu partiden bu partiden. Önemli olan hizmettir. Kim iyi hizmet verirse ona veririm. Örnek diyeyim mesela. Cumhurbaşkanı Erdoğan mesela halkı tehdit ediyor. Diyor ki oy verme, oy vermeyene doğal gaz gelmeyecek, hizmet verilmeyecek. Kardeşim sen bu halkın oyuyla Cumhurbaşkanı oldun, bir yere kadar geldin. Sen bir kısım yüzde elli kişilik kesime hizmet yap, yüzde elli kişilik halka hizmet etme. Bu yanlıştır. Vallahi ülke bugün bu haldeyse hep iktidarın sayesindedir. Eğer bugün bu halk böyle ekonomi olarak çökmüşse, bugün her şeye zam gelmişse, euro, dolar her şey ateş pahası olmuşsa, kiralar uçmuşsa bunun tek sorumlusu iktidardır. Faizdir. Faizin önüne geçilmemesinin sebebi de iktidardır. Ülkenin bu hale gelmesinin, ekonominin bu hale gelmesinin sebebi, kiraların bu şekil artmasının sebebi hepsi başımızdaki hırsızlardır, hepsi iktidardır.
Abim son olarak sana şunu soruyorum.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Belediye seçiminde son olarak Ekrem İmamoğlu'nun projelerinden beş yıllık yapmış olduklarından mutlu musun, değil misin, memnun musun?
Valla şu an ben şu şekil söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu bir şeyler yapmaya çalışıyor. Yap, bir çaba göstermeye çalışıyor ama iktidar sayesinde önü kesiliyor. Hani para konusunda, maddi konuda Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesiyorlar. Bir hizmet yapmasın, bir halka bir faydalı bir şey yapmasın diye iktidar önünü kesiyor. E bu da nedir? Çekememezlik, kıskançlıktan dolayıdır. Hani belli bir yere gelmesin diye, seçimleri kazanmasın diye Ekrem İmamoğlu'nun önünü kapatıyorlar. Ha, bana soracak olursan Ekrem İmamoğlu'dan Murat Kurum'a ben Ekrem İmamoğlu derim. Çünkü neden dersen en azından Murat Kurum gibi, AK Parti gibi hırsız değil, çalıp çırpması yok. Hırsız değiller yani. Ama hani yine de benim için kim bu halka hizmet veriyorsa, kim bu halka faydalıysa, kim bu halk için gerçekten bir şeyler yapıyorsa, yoksulun, fakirin yanındaysa, garibanın yanındaysa oyum onadır. Söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim abi.
Sağ olun. Umarım inşallah yayınlarsınız.
İnşallah kesin yayındayız. Ekonomik şartları nasıl? Geçinebiliyoruz mu?
Nerede için abi ya?
Emekliyiz.
Emekliyiz evet. on bin lira ne yapacağız?
Abi az önce şuradan giden abi dedi ki ben dedi on bin lirayla geçiniyorum. Şey pardon geçinemiyorum.
Evet. Evet.
Ama yine oyum e, Murat Kurum'a dedi. Ne diyorsun?
Hayır. İmamoğlu.
İmamoğlu mu?
Evet.
Senin abi?
İmamoğlu.
Ben de İmamoğlu abi.
Abi bir genç olarak nasıl geçinebiliyoruz mu? Hayat nasıl? Pahalı mı?
Hayat pahalı tabii ya. Tarım ülkesiyiz ama baksan her şey dışarıdan alıyoruz abi. Etin kilosu olmuş yedi yüz lira.
Abi kırmızı et görüyor musun?
Kırmızı et görüyorum. Yalan demeyeyim. Görüyorum ama fiyatı çok pahalı. Kuzu pirzola mı?
Ama abi tavuk pirzolayı boş ver, ben kırmızı etten bahsediyorum. Kuzu pirzoladan bahsediyorum.
Evet doğru. Vallahi o da kırmızı ama işte ne bileyim göremiyoruz abi. Tavuğu görüyoruz.
Pastırma yiyebiliyor musun?
Yok abi nerede mümkün değil ya. Göremiyoruz ki yiyelim.
Nerede o günler? Nerede o günler? <laughs> Evet doğru.
Çuvalla alırdık. Şimdi niye alamıyoruz?
Evet.
Bu iktidar nereden nereye getirdi bizi?
Şu, şimdi gramla alıyoruz. Çuvalı bırak da şimdi gramla alıyoruz. Onu da alamıyoruz yani.
Abim şimdikiler kıyma yediği zaman kırmızı et yedim sanıyor. Nasıl bir sistem bu?
Kimse yemez abi. Fakir adam nereden yiyecek abi?
Evet.
Buyurun abi.
Yani biz tavuğun ön... ben yani çok iyi hatırlıyorum. Ben tavuk hayatımda yemezdim.
Evet.
Şu an tavuk en sevdiğim gıda oldu. Devam et abi.
Onu
Herhalde iyi bir şey ama.
İyi fiyatı değil mi?
Evet.
Abim ekonomik şartı nasıl? Emeklisin herhalde.
Murat, ekonomi şartı mı kaldı oğlum artık yani ekonomi diye bir şey yok, berbat.
Gel abi.
Emeklileri öldürdüler.
Yani on milyon, on beş milyar e, kira verip de ondan sonra e, on lirayla nasıl geçiniyor çok merak ediyorum. O bayan kimse benim yanıma göndersin.
Hatta yet...
AK Parti'ye oy yok benden.
Bizde de yok. Oy moy yok.
Yani.
Ha icraat da yokmuş bize.
Ha ben İstanbul'u değilim. Ben Muğla'dan geldim ama az çok iki aydan beri buradayım, görüyorum. Ama Türkiye bir İstanbul olarak değil. Türkiye genelinde konuşuyorum.
Türkiye geneli nasıl abla?
Bitirdi Türkiye'yi. Türkiye mi kaldı? Bitti bitti.
Bitti mi?
Türkiye'yi bitirdiler.
Ablam, hayat şartları nasıl? Gidişat nasıl?
Harika, süper.
Süper mi?
Bomba gibiyiz.
Emeklisin galiba.
Evet evet harikayız.
on bin lira yetiyor mu ablam?
Fazla bile arttırıyorum. Tabii tabii.
Arttırıyorsun. Şükrediyor musun parana?
Ona yorum yok.
Geçinebiliyor musun? Gezebiliyor musun? Dolaşabiliyor musun?
Ya harika geziyorum ya, süper böyle yiyorum, içiyorum, geziyorum.
Yiyebiliyor musun?
Paraları arttırıyorum, koyacak yer bulamıyorum. Dövize mi <laughs> yatırayım, altın mı alayım? Şurada bir villa mı alayım? Yani böyle seçim yapamıyorum ne yapsam. Harika.
Ama bu Recep Tayyip Erdoğan dedi ki iki bin yirmi dört emeklilerin yılı olacak dedi.
Evet zaten öyle ya.
Sana bir tüyo daha vereyim. Devlet Bahçeli de dedi ki bunun arkasından emekliler altın çağını yaşıyor, bolluk içinde dedi.
Evet. Evet evet sarayın bir odasını da ben e, şey yapacağım, rica edeceğim bana tahsis etsinler vatandaş olarak.
Ama
Ama şimdi e, saray benim hükümetimin sarayı ya, o yüzden. Ha, bir oda bir, bir odayı da vatandaş olarak bana versin yani.
devletin sarayı, devletin sarayı öyle oluyor. Yani iktidara göre benim devletim sarayı diyor. Abla senin maaşın günlük yeter mi olmaz bir odaya?
Ya benim maaşım yetmesin zaten. E, Sayın Tayyip Bey bana hediye etsin yani. Orada yaşayayım, orada yaşadığı sürece bir odada da ben kalayım yani. Harika. Beş yıldız, on numara adam, tam milletine göre.
Öyle mi diyorsun?
Aynen, tam milletine göre hak ettiği şekilde. <laughs> Yani çok iyi. Harika, devam.
İstanbul'da oyumuz kime?
O bende kalsın.
Tehlikeli bir soru mu?
<laughs> Evet. <laughs> Evet. Aynen. Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Harika. Beş yıldız, on numara adam, tam milletine göre.
Öyle mi diyorsun?
Aynen, tam milletine göre hak ettiği şekilde. <laughs> Yani çok iyi.
A K Parti'ye oy yok benden.
Bizde de yok. Oy moy yok.
Yani.
Ha icraat da yokmuş bize.
Ha ben İstanbul'u değilim. Ben Muğla'dan geldim ama az çok iki aydan beri buradayım, görüyorum. Ama Türkiye bir İstanbul olarak değil. Türkiye genelinde konuşuyorum.
Türkiye geneli nasıl abla?
Bitirdi Türkiye'yi. Türkiye mi kaldı? Bitti bitti.
Bitti mi?
Türkiye'yi bitirdiler.